İyi dinle kız. İyi dinle. Çok iyi dinle bunu. Bu çok önemli bir mesaj bu. on altı yaşında bir tane kardeşim yazmış. Güzel kız kardeşim. Murat abicim, annem çok özel bir şirkette çalışıyor. Anne ve babam üç yıl önce ayrıldılar. Annemin bir sevgilisi var altı aydan belli. Bazen bizde kalıyor, bize yemek yiyor. Ee, iyi bir abiye benziyor. Ben ona abi diyorum. Ama son iki üç defa geldiğinde hal ve hareketleri biraz değişik. Bana karşı bakışını hiç beğenmedim. Anneme söyledim, anne böyle böyle bir durum var diye. Annem saçmalama, sen benim mutluluğumu kıskanıyorsun. Ne anlatmaya çalışıyorsun? Kendine gel deyip bana kızdı. Adam geldi de ben anneanneme gidiyorum Murat abi. Annem mutlu olsun ama adamın hal ve hareketleri bana karşı normal değil. Anneme söyledim, annem bana inanmadı. Kız! Herifi eve alıyorsun, kızına dikkat et. Dikkat et yanık! Kız doğru söylüyor.